Çağla gel bakayım çocuğum gel. Ne haber Çağla?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Ne hoş görünüyorsun.
Çağla titriyor.
Ama ne hoş
Oh, poor
Aşamadım hala onu.
görünüyor.
lady.
Kadar güzelmiş bu kız dünden sonra ne olmuş bir şey olmuş. Bir sihirli değnek mi değmiş sana bugün? Hataları söyleyeceğim o ayrı da. Önce biraz konuşalım istersen.
Tabii.
Her şey yolunda mı?
Yolunda bugün daha iyiydim. Dinlendim, o heyecanımı da attım.
En sevdiğin, en sevdiğin demeyeyim daha sevmek çok zor.
Alışveriş.
Anlaşabildiğin arkadaşın hangisi?
Yani en çok Zeynep ve Nihan'la vakit geçiriyorum. Çünkü onlar hep yanımda oluyorlar. Ben yemek yediğimde bile davet ediyorlar. Ama hani hiç kimseyle bir problemim yok şu an.
Ne güzel. Böyle de devam et zaten bence. Çünkü hepsi her zaman söylerim kendi aralarında tek başlarına pırıl pırıl çocuklardır. Nereye gidiyorsun kızım?
Ben de Etiler'de bir otele gidiyorum ödül törenine.
Hı.
Erkek arkadaşım en iyi erkek oyuncu ödülünü alıyor.
Ödül alacakmış.
Ben de ona eşlik ettim.
Gerçek mi bu?
Yok değil.
Neden kendini almadın da erkek arkadaş?
<laughs>
Ya farklı düşündüm diyeyim. Herkes kendi bir şey alacağını söyler diye düşünüp hani farklı farklı düşün.
Farklı bu mu? Be strong. Burcun ne?
Oğlak.
Ya, hiç yakıştı mı sana şu an?
Bak, yanımda bir oğlak oturuyor.
Bak o bir tane oğlak kadını var burada.
Hiç yakıştı mı sana şu an? Bağıra bağıra gidip o ödülü ben alıyorum demeliydin. Erkek arkadaşın ödül alacak da sen de yanında ya gidiyorsun.
Ama her başarılı erkeğin yanında bir kadın vardır.
Olacak iş değil.
Hadi şu fiyatları söyle bakayım çocuğum.
Ayakkabım, çantam 290 TL. Elbisem 980'de 700 TL'ye aldım. Küpelerim de 10 TL.
Anladım. Buradan yürürken o çantayla tabii meğerse öyleymiş. Ayakkabılarını öyle gördüm. Gülşah yanımda diyorum. Gülşah ne hoş kızın üstündeki ama bu ayakkabılar nedir diyorum. Ama şimdi çanta yok olunca Gülşah da diyor ki hayır Uğurkan abi gayet güzel olabilir bu ayakkabılar diyor.
Aslında beğenmeyeceğinizi düşündüm buharlı ayakkabı.
O çantayla ama mahvediyorsun o ayakkabıların havasını mahvetmişsin. Demek onun için gözümü almış.
Çok peşin konuşmasam mı acaba?
Bilmem. Bilmem. <laughs> Bilmem. Bir tane. Çok beğendim seni ya. Hayret bir şey.
Teşekkür ederim.
Nasıl böyle bir şey? Gözümü alamıyorum şu anda.
Dün zaten ben değildim. Hemen attım o elbiseyi.
Çantayı yok et. Çantayı yok et, gözümü almamaya devam edeyim. Gülşah'ım.
Çantayı var et şu anda.
<laughs>
Çevir çantayı. Taşını bir göreyim. Çünkü üzerinde hiçbir şey yok. Onun o taşı, ayakkabının taşı beni hiç rahatsız etmedi. Böyle bir renk kullanman tam aksine çok böyle ton sür ton gibi duruyor. Bunlar çünkü çok bebek renkler.
Hı hı.
Saçın, zerafetin, o küpelerin.
Şimdi karışırım. Gülşah Hanım.
Ha söyle.
Nereden fark ettin o taşı? Ne kadar değişti bir anda?
Çanta değiştirirken.
Değiştirirken fark et. Kapatmış o taşı, yok etmiş.
Fazla gelir diye düşündüm.
Biraz düşüncelerin değişiyor mu acaba senin?
Değişti.
Değişsin bence de.
Değişti.
Çok beğendim.
Değişti.
Ve hatta sana şöyle bir şey söylemek istiyorum.
Şu anda.
Dün berbatsın tatlımdan sonra.
O dünkü berbat halinden sonra, dün benden bir aldın değil mi?
Niye yorum yaparken sürekli gözün bana kayıyor acaba?
Ya sizi çok seviyorum.
Ha?
O yüzden.
Sağ ol tatlım, teşekkür ederim.
Siz de bana çok güzel baktınız demin. Hissettim zaten beğeneceğinizi.
Aa, peki.
Ama Gülşah hep güzel bakar. <laughs>
Bugünün starı sensin.
Çok teşekkür ederim.
Yıldızlı 5. Çok beğendim elbiseni.
O zaman ben de bu tarafta vereyim.
Çok klas. Çok.
O önünü çevirdikten sonra ortadaki arkadaşlarım konuşsun.
Bayılırmışım.
Aferin sana. Bir de şu çatın çok güzel.
Çok.
Omuzların. Ben kolye istemezdim.
Yıldızların altında.
Yıldızların altında. Ay bu sesimle ben.
Çok teşekkür ederim.
Çocuklar buyurun.
Evet. Serdar'cığım. Evet.
Yani elbiseyi çok beğendim. Ama yani genel havası çok böyle zarif bir güzellik söz konusu.
Çağla'nın genel havasını beğendi mi beğenmedi mi? Ha.
Ama tabii bu güzel ve zarif olmanın dışında daha iddialı bir duruş ve daha yani makyajını daha çok hissetmek isterdim.
Ayağındaki ayakkabı çok şık. Elinde saten bir çanta var. Evet, hepsi ayrı ayrı çok güzel parçalar. Renk kombinasyonunda çok güzel. Ama mesela üzerindeki elbise formu çok güzel, omuz çatın çok güzel görünüyor. Evet, erkek arkadaşın ödül alırken böyle çok zarif görünürsün. Böyle hiç materyallere bakmadan tek bir look olarak baktığım zaman çok zarif, çok hanımefendi görünüyorsun, çok şık görünüyorsun. Ama materyaller benim takıldığım bir konudur. Sadece oralarda eksik görüyorum ben. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bir şey söyleyeceğim Çağla.
Tabii.
Sen Çağla deyince ben canım Çağla mı? Şikeli hatırlarım. O da oğlak. Biliyor muydun?
Evet, o da o. Biliyorum, evet.
Biliyor musun?
Biliyorum.
Çağlam. Çağla Şıkel'im benim bir tane.
Evet, puanlarımızı ben zaten açmıştım.
Verdik, biz de verdik. Serdar'la
Serdar'cığım.
Yasemin'in verecek.
Teşekkür ederim.
4.
Evet, Uğurkan abi de puanını açmıştı.
Teşekkür ederim.
5 verdik sana.
İkimiz açmıştık. Evet.
Çağla'cığım seni yerine uğurluyoruz.